Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayız. Etkinliklerime hoş geldiniz. Yani etkinliğe hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Sevgililer Günü geldi. Sevgililer Günü haftası içerisindeyiz. Ve oyuna Sevgililer Günü paketi de geldi. İnci Market'e. Siz de bunu isterseniz alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de İnci Market'ten bu görev, yani bu paketi aldım ve evime yerleştirdim. Evimin diğer kısımlarını da göstereyim. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şurada bir şöminemiz var. Zaten evimi bilen biliyordur. Burası da mutfağımız. Burası da lavabomuz. Burası oturma odamız. Kış temalı. Burası da bahçemiz. Bahçemizi de göstermeden edemeyiz. Şöyle gösterelim. Güzel bir şekilde. Sonra etkinliğimize geçeceğiz. Evet, Sevgililer Günü paketimizi de aldık. Şimdi gidelim etkinlik görevlerini yapmaya. Öncelikli olarak burada yeni görev kısmında ne diyor bize? Velia'daki Alien'den görev alınabilir. Her aile için bir kez yapılabilir. Burada yönlendirme dersek şey yapılır. Velia'ya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi Velia'ya gidelim. Evet, şimdi geldik Velia'ya. O'ya basıyorum. Yönlendir diyorum. Evet, NPC'miz şurada. Alien.
Florence says I've done.
Şuraya geçeyim kenara. Atı bırakalım. Haritada yerini de göstereyim tam olarak. Nerede başladığını. Gördüğünüz gibi şuradayız.
I can't stop thinking about those delicious dishes Emma made for us back at the farm.
Tıklıyorum burada. Göreve geliyorum. Ne diyor?
General Goods in Velia, Eileen's is the place to be.
Etkinlik duygulara iletme yöntemi 1.
<laughs> You've remembered, adventurer.
Görevi alalım.
I can't stop thinking about those. I can't stop thinking about those delicious dishes Emma made for us back at the farm.
Sohbet mi diyeceğiz? Aşkını ilan edip geldim. Aşkımı ilan edip geldim.
Whatever should I do?
Ne diyor bana? Etkinlik Alien ile konuş.
Tamam.
Clorinde says I've done nothing.
Sohbet.
I can't stop thinking about those delicious dishes Emma made for us back at the farm.
Kendisi son zamanlarda birisinin aşkını itiraf etmediğini sor.
Whatever should I do?
Geçenlerde oldukça berbat bir şekilde birisi aşkını ilan etmişti.
If you tag along, maybe she might cook something up for us again.
Nasıl olur da öyle bir itirafı kimse durdurmaz.
For general goods and I can't stop thinking about those delicious dishes Emma...
Aşkımı ilan edip geldim diyelim.
For general goods and...
Görev tamamlandı. Şimdi O'ya basıp yeni görev diyelim. Ne diyor bize? Tamam, yönlendir diyelim. Hemen yakınımızda zaten. Aşkımızı ilan edelim. Aşkımızı ilan edelim. Geldim burada. NPC'mizin yerini de gösterelim. Evet, şuradaki demirci. Demircinin yanına geliyoruz.
I try wonderful.
Görevi alıp duygularına iletme yöntemi 2 diyoruz.
Practice patience. Tell me if you need anything.
Sohbet edelim. Aşkımı ilan edip geldim diyelim.
You will have to forgive me.
Gördüğünüz gibi görevimiz tamamlandı.
I can't stop hammering.
O'ya geldim. Yeni görev kısmına geldim. Duyguları iletme yöntemi neymiş bu? Duyguları iletme yöntemi 3. Kimle konuşacağız? Kirio. Kirio da hemen şurada arkadaşlar, balıkçı. Şuradaki balık satıcısı. Onun da yerini göstereyim. Gördüğünüz gibi tam olarak burada depomuzun yanında.
Isn't it?
Oradan görevi alacağız.
I made a good choice coming here.
Görev diyelim.
The fishes are fresh.
Duyguları iletme yöntemi 3 görevi diyoruz. Görevi aldık.
How about a glass of salt water?
Sohbet edip aşkımı ilan et geldim diyoruz.
A good fishing rod is only made by oneself.
Tamamdır. Şimdi O'ya gelelim. Yeni görev kısmına gelelim. Şurada yeni ünvanımızı alacağız. Bir tane ünvan alacağız. O'ya geldik. Yeni görev. Şuradan yönlendir dedik. Neymiş? Kimle konuşacağız? Kirio'ya çikolata ver. Bir dakika. Kirio'ya çikolata ver derken
I swap Fisher's token for fish.
nasıl yapacağız onu?
Oh, look at that beauty.
Şimdi ne diyor? Enerji yenileme 50. Peki O'da yazıyor mu çikolatayı nasıl vereceğimiz?
Mm-hmm.
Burada görev.
Humans who fish are good.
Aşk tanrısı Cupid görevi alalım. Ne diyor? İşleme penceresini aç. Sıcak süt X1 etkinlik aşk kakaosu X1 ekleyerek üretir.
Been far out in sea? It's rich of fish.
Tamam. Isıtma. Isıtma mıydı? Neymiş? Basit aşçılıkmış. Basit aşçılığa gelelim. Buradan basit aşçılığa gelelim.
You see my dike today?
Şu verdiklerini koyalım.
Kaç tane vermemiz gerekiyor? Bir tane vermemiz yeterli herhalde.
You can go far out even with a raft.
Sohbet diyelim. Etkinlik aşka bulanmış çikolata yapma yöntemini unuttun mu?
Did you get paste bait? It's easier to fish with the bait.
Kaç tane göstermem lazım? Göster.
Ablin's skills never improve, no matter how much she goes fishing.
Sohbet. Hepsini yapacağız galiba. Yapalım o zaman. 2 oldu.
They say they cook otters and
Tamam, sohbet diyelim.
Bargaining is in the nature of humans.
Çikolatayı yaptım diyelim.
A good product doesn't need bargaining.
Görevimiz tamamlandı.
How about a glass of salt water?
Ünvanımızı aldık. Şimdi gelelim ünvanımızı açmaya. Ünvanımızı açalım ve ünvan elde ettik. O ünvanı da takacağım şimdi. Cubit diyelim. Yazalım buraya. Bu kırmızı ünvan etkinlik kalbi falan aç. Tamam, bu ünvanı aldık. Cubit ünvanımızı aldık. Şimdi diğer görevimize gidelim. Buradan görevimize gidiyoruz. Neymiş? Bak şurada şey var. Papu. Papu'nun yerini de tam olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada. Tam olarak burada. Görevi alalım. Duyguları iletelim. Görevini aldık. Sohbet. Bu çikolatayı al diyelim. Görevimiz tamamlandı. Şimdi ünvanımızı açalım. Bu ünvanı da giyelim şimdi. Ünvanımızı aldık. Kalbi küt küt atan ünvanımızı aldık. Gördüğünüz gibi görevimiz tamamlandı.
Well then, after that, your fish retail business is over.
Arkadaşlar yorumlara karakter isminizi yazarsanız bu mektupların size göndereceğim.
You get me?
Aşağıda yorumlara karakter isminizi yazan 3 kişiye bu mektupları göndereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi oyunlar dilerim. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere.